Kahve içmek uykumuzu açar. Çünkü kafein içerir. Peki kafein neden uykumuzu açar? Gelin bir bakalım. Öncelikle şundan başlayalım. Kafein içeren tek şey kahve değil. Kola gibi, enerji içecekleri gibi, kakao gibi, yeşil çay da dahil olmak üzere çay gibi başka şeyler de kafein içerebiliyor. Ancak kahveyi bunlardan ayıran bir nokta var. Kahve bunlardan çok daha yoğun bir şekilde kafein içeriyor. Dünyada en çok içilen içeceklere bakalım. Birinci sırada çay yer alıyor. Tabii suyu devre dışı bıraktığımız zaman. Çayın hemen ardından kahve geliyor. Dünyada da Türkiye'de de durum böyle. Kahveyi rakibi olan çayla kıyaslayalım. Kafein konusunda içeceğiniz bir bardak kahve, içeceğiniz 4 bardak çayla eşdeğer. Yani kahvenin içerdiği kafein miktarını buradan anlayabilirsiniz. Şimdi konuyu çok da dağıtmadan asıl konumuza geri dönelim. Kafein nasıl uykumuzu açıyor? Vücudumuzdaki enerjiyi hepimizin bildiği ATP molekülüyle ifade ediyoruz. Yani adenozin trifosfat. Şimdi şöyle düşünelim. Siz gittiniz, koştunuz, yürüdünüz, bir şeyler yaptınız, enerji harcadınız. Bu enerjiyi nereden karşıladınız? Bu ATP'deki bir tane fosfatı kırdınız ve açığa çıkan bağ enerjisini kullandınız. Bir fosfatı kırdığınız için geriye ne kaldı? 2 fosfat. Biz 2 fosfatlı adenozine ne diyoruz? Adenozin difosfat. Yani ADP diyoruz. Sonra gittiniz, boş biriyle sohbet ettiniz. Bir fosfat daha kırdınız, yani enerji harcadınız. Ne oldu? Geriye bir fosfat kaldı. Biz bir fosfatlı adenozine ne diyoruz? Adenozin monofosfat. Yani AMP. Sonra gittiniz bir şey için bu fosfatı da harcadınız, o bağı kırdınız. Geriye ne kaldı? Sadece adenozin kaldı. Ben bunu bir tanesi için anlattım ama vücudumuza bu şekilde bir sürü adenozin birikiyor. Peki biriken bu adenozinler ne oluyor? Toplanıp beyne gidiyorlar. Beyne gidince uygun bir reseptöre bağlanıyorlar ve şöyle bir sinyal oluşturuyorlar. Beyin kardeşim, sen yoruldun, artık bir uyuman, dinlenmen gerekiyor. Eğer ki uyursan biz buradan gideriz ve o reseptörler yeniden boş kalır diye bir sinyal oluşturuyor. Yani aslında uykumuzun gelmesinin, yorulmamızın temel mantığı burada. Peki kafein ne yapıyor? Bu kafein molekülü yapısal olarak adenozin molekülüyle benzerlik gösteriyor. Ve bu benzerliğini kullanıp beyne gidiyor, adenozinin bağlanacağı reseptörlere kendisini bağlıyor. Böyle olunca ne oluyor? Bütün reseptörler kafeinle dolmuş oluyor ve adenozinler boşta kalıyor. Beyninizde adenozin bağlanmadığı için beyninizde artık sen yoruldun, sen uyu sinyali gitmiyor. Böyle olunca da kendinizi daha enerjik hissediyorsunuz. Yani aslında siz kafein içeren kahve ya da başka herhangi bir şey tükettiğinizde daha enerjik olmuyorsunuz. Sadece o yorgunluğunuzu erteliyorsunuz. Peki kafeinin etkisi ne kadar sürüyor? Kafeinin etkisi genel olarak 4 ila 6 saat arasında sürüyor. Ama her şeyde olduğu gibi bu da kişiden kişiye değişiklik gösterebiliyor. Karaciğerimizde kafeini parçalamamıza yardımcı olan bir enzim bulunuyor. Eğer ki genetik olarak bu enziminiz hızlı çalışıyorsa kafeinleri hemen parçalıyorsunuz ve etkisi kısa sürüyor. Ama eğer ki genetik olarak bu enziminiz yavaş çalışıyorsa kafeinleri parçalamanız uzun sürüyor ve kafeinin etkisi de uzun sürüyor. İşte bazıları diyor ya ben sabahın köründe bir bardak çay içtim, gece uyku tutmadı. Ya da bazıları diyor işte ben 20 bardak kahve içiyorum ama yine de uyuyabiliyorum. İşte bunun sebebi de buradan kaynaklanıyor. Peki kafeinin etkisi geçtiğinde ne oluyor?
Kafeinin etkisi geçtiğinde o kapıda bekleyen bütün adenozinler bir anda beyninize çullanıyor ve siz enerjinizin düştüğünü hissediyorsunuz. Yani beyniniz sizden uyku borcunu er ya da geç alıyor. Sadece kafeinli bir şeyler içerek siz bunu erteliyorsunuz. Bu yüzden de kafeini sık sık tüketmek uyku kalitenizin düşmesine sebep olabiliyor. Şimdi bir diğer popüler konuya gelelim. Fazla kahve içmek zararlı mı? Bir yetişkin için günde ortalama olarak 200 ila 400 mg arasındaki kafein gayet güvenli. Ancak çocuklar, yaşlılar ve hamileler için bu durum değişebilir. 200 ila 400 mg arasındaki kafein de yaklaşık 2-3 fincan kahveye denk geliyor. Bu 3 fincan kahve içebileceğiniz anlamına geliyor ama aynı zamanda şu anlamada geliyor. O gün o kahve dışında başka kafein içeren bir şey tüketmeyeceksiniz. Yani ilaçlarınızdaki kafein miktarına dikkat edeceksiniz. Çay içmeyeceksiniz, kola içmeyeceksiniz, çikolata yemeyeceksiniz. Kafein sınırını aşarsanız kalp çarpıntısı, mide asidinde artış, huzursuzluk gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ayrıca düzenli olarak fazla kafein tüketmek beyninizdeki reseptör sayısını artıracağı için bir süre sonra kafeinden etki göremeyebilirsiniz. Çünkü beyninizdeki reseptörlere kafeinler bağlanacak, evet, ama aynı zamanda adenozinler de bağlanabilecek yerler bulabilecek. Böyle olunca siz yine yorgun hissedeceksiniz ve aynı etkiyi görebilmek için daha fazla kafein tüketmek zorunda kalacaksınız. Eğer ki böyle bir etkiyle karşılaşırsanız bir süre kafein diyeti uygulamak sizler için etkili olabilir. Bu videomuz burada bitti ama her zaman dediğim gibi bu bir veda değil. Buraya neden uyuyamadığımızla ilgili hazırladığım bu videoyu koyuyorum. Bu videoda uykuyla ilgili inandığımız efsanelerden bahsettim. Onu da izleyebilirsiniz. Ayrıca yanına yine güzel bir video koyacağım. Oradan da devam edebilirsiniz. Sizlere şimdiden iyi seyirler ve sağlıklı, mutlu bir hayat diliyorum. Görüşmek üzere.